Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün benim doğum günüm ve odamı göstereceğim size. Yanımda Züleyha arkadaşım var. Gel bakalım yanıma. İşte bu benim kankam. Şimdi burada benim oyuncak sepetim var. Tabii biz benim doğum günümü kutladığımız için birazcık dağınık. Yani normalde böyle değil. Bunlar falan yerinden çıkardığımız için böyle. Benim İngilizce kağıtlarım falan var burada. Ondan sonra burada aynam var burada. Ondan sonra balonlar falan var. Bayağı bir güzel. Burada da oyuncak rafım var. Bir sürü şey var burada. Burada da benim masam var. Bu da oyuncu koltuğum. No, normal oyuncuların kullandığı koltuktan. Ve burası da dışarısı yani. Adamdan deniz birazcık da olsa yani görünüyor. Deniz manzaralı. Bir çeşit yani deniz manzaralı. Ondan sonra burası da apartmanımızın bahçesi. Burada benim arkadaşlarım falan oluyor. Normalde oyun oynuyoruz ama şimdi aşağıda yoklar sanırım. Bunlar da yan apartmanlar. Bunlar da benim ders kitaplarım. Silgim, kitaplarım falan. Burada da yani yani burası da yani bayağı bir güzel yani. Burada benim en sevdiğim oyuncak, favori oyuncağım Miniş. Adına Miniş koydum. İşte burada unicornlarım falan var. Ondan sonra bir de burada boya ölçerim var. Boya ölçerim var. Ondan sonradan da yani. Şimdi Züleyha'yla Barbie'lerimle oyun oynayacağız. Burada Barbie'lerim var. Burada Ken var. Al kız.
Ben neden geri oynatıyorum?
Burada Barbie'lerim var. Burada son, sonsuz hareket Barbie var. Sen bunu al.
Tamam.
Ben de bunu alayım. Burada da lol bebek var ama yani gerçek değil yani. Arkadaşlar şimdi size odamı tanıttım ve şimdi oyun zamanı. Oyun oynayacağız Züleyha'yla. Videonun ilerleyen kısmında zaten benim doğum günüm partimde nasıl olduğumu, eğlendiğimi göreceksiniz. Bunu ister misin?
Ne oynasak? Bak bence bunu kullanalım, yine raf olarak kullanırız. İçindeki eşyaları da koyalım.
Küçükken. <laughs> Ben buna küçükken diyorum ya. Ken'e çok benziyor ama.
Evet. Gel bak burada oynayalım. Bunu buraya koyalım.
Bu anne olsun.
Barbie'nin eşyalarını da oraya koyalım.
Sen bir de benim burada bir tane Chelsea'm vardı. Onu alabilirsin.
Ya da dur, bunu al. Bunu almak ister misin? Bu küçük olsun o zaman. Bu da büyük olsun. Bu da anne.
Bence Chelsea'lerle oynayalım ki şu evi de kullanabilelim.
Ha evet.
Değil mi? Gel. Bir de yataklar da küçük ya. Ondan dolayı.
Ha aynen. Sığmaz aslında.
İçindekiler dökülmesin. Açamadım, neden açamadım? Ya.
Bir şey diyeceğim Züleyha ya.
Efendim.
Halı da sanki evde halı varmış gibi durmaz mı? Bir de yerdeki şeyler güzel durdu.
Aynen hadi gel. Aynen hadi gel halıya kaçalım. Bak bunu buraya şu şekilde koyarız.
Bunu, ben bunları getirdim. Eve Barbie'lerimi de getireyim. Bunu koyabilirsin.
Şunları da koyalım.
Evet, onları da. Bunu da alabilirsin. Bunu da alabilirsin.
Tamam.
Buna pek gerek yok yani. Buna hiç gerek yok.
Ee, Chelsea'nin yiyecekleri vardı. Şunu şuraya şekilde şuraya koyarız. Yatakları verir misin?
Yataklar burada. Veriyorum sana.
Şuraya koyarız. Gel. Hmm, şimdi tüm Chelsea'leri alalım. Seçelim aralarında. Daha sonra.
Ben her şekilde bunu seçiyorum çünkü bunun saç renkleri harika.
Hmm, tamam.
Ben bunu seçtim.
Aa, orada bir tane daha Chelsea gördüm ben. Chelsea. Ha, evet, orada bir tane daha Chelsea var. Tüm Chelsea'leri alalım. Aa, bu Chelsea değilmiş, tamam.
Bunu ben yatak olarak kullanıyorum.
Hadi gel şu eşyaları oraya koyalım.
İnşallah. Buraya mı? Ha evet.
Hı hı, eşyalarını gel.
Güzel durur. Tamam.
Bence ayakkabıları da oraya koyalım.
Yok ya, ayakkabıları koymayalım.
Sence? Tamam.
Evde ayakları çıplak mı gezsinler?
Aa, küçük e, şey minişleri alalım.
Dışarı falan çıktığında ne olacak?
Onları hayvanmış, oyuncakmış gibi oynatırız.
Aa evet, doğru.
Gel. Burada küçük minişler. Bunları alalım mı yoksa küçük minişleri mi alalım sadece?
Küçükleri alalım ya. Küçükler çok tatlı.
İki sen oynat, iki ben oynat.
Minişleri oynatacak mıyız?
Evet, minişleri de oynatalım.
Bunu ben oynatıyorum.
Oyuncak olsunlar ama canlı olsunlar.
Bu iki, ben bu ikisini oynatayım.
Tamam, bunların ikisini de ben oynarım. Bence ne yapalım biliyor musun? Chelsea'ler bu oyuncak bebe- oyuncakların canlı olduğunu bilmesinler.
Yok ya, bilsinler.
Tamam.
O zaman bunun adı Pofuduk olsun. Bunun adı Zıp Zıp.
Bunun adı limon olsun.
Zıp Zıp.
Limon. Bu da hmm, ne olsun?
İkinin adı Pofuduk. Cool.
Yok, pembiş olsun, pembe.
Pe- aynen pembiş pembiş. Doğru.
Şimdi oyuncaklarını da şuraya koyalım.
Bir tane yetişkin var. Bunların babaların işte olsun ya.
Yetişkini ne yapacağız? Bence yetişkinle oynamayalım.
Aynen yani çocuklar daha eğlen olur. Bu burada yatsın.
Aynen, çünkü çocukların maceraları. Gel şuraya koyalım bunları da. Çocukların maceralarıyla güzel durur.
Aynen. Bu da burada yatsın. Bunlar nerede yatacak? Bunlar kaldılar ortada.
Bir şey diyeceğim. Bence erkeği atalım.
Neden?
Yani erkeği de gelsinler ama aynen kız kızı olsun.
Kız kıza.
Yoksa biraz şey olur.
Aa, evet. Bunlar burada oyunu izlesin o zaman. Otursunlar bunlar.
Bir dakika. Hani şurada şu var ya.
İzleyin siz de.
Bu da onlardan büyük küçük bir abla olsun.
Büyük. Büyük küçük, büyük küçük bir abla.
Büyük bir abla olsun. Aynen, çok güzel.
<laughs> Büyük küçük bir abla.
Aa, tarak da vardı onlar oralarda. Alsana onları da.
Nerede?
Bunu ben oynatabilir miyim?
Tamam.
Bence bunu alalım. Bunu buraya koyalım.
Ne? Ama sığmıyor.
İkimiz de bunu kullanalım. Evet ya.
Sığmıyor.
Dur şunun saçını biraz düzeltelim.
Ya da bir dakika, bunu oynatmayalım mı acaba? Bu da bizi izlesin o zaman. Eh.
Tamam. Şimdi tarakları alalım oradan.
Olsun, sığmış. Tarak.
Hı hı.
Tamam.
Tarak falan. Saç aletlerini alalım. Saçla alakalı.
Masaj aletleri al.
Evet, bunları da alalım.
Ah, burada bir tane daha var.
Tarak.
Bunu ayna niyetine kullanabiliriz aslında.
Ay.
Bunu ayna için kullanabiliriz.
Evet, ayna için kullanabiliriz.
Bu aslında L I Surprise bebeklerinden çıkan şey.
Bakalım.
Ama bunu ayna olarak kullanacağız biz şimdi.
Evet. Gel bunları da kullanırız.
Aynen bu da.
Bunları şuraya koyalım. Ee, şuraya şu şekilde koyalım.
Bu bizim aynamız var.
Bunlar bebeklerin e, parti maskeleri.
Maskesi. Pasta maskeleri. Evet. Yani çok güzeller. Bu tarak zaten çok güzel.
Bu e, kıvırcık yapmak için bir alet.
Barbie'nin onu. Yani kıvırcık değil de hafif dalgalı. Bu kıvırcık yapmak için kullanılıyor.
Aynen. Evet.
Bunun da kıvırcık oluyor zaten.
Aynayı göstermiş miydik?
Gösterdim ben ayna o.
Hı.
<laughs>
E, yiyeceklerimizi de gösterelim Fulya.
Evet. Bu cupcake, sayın cupcake.
Bu şekilde bir cupcake'imiz var. Bu şekilde de bir içeceğimiz var.
Bir tane de meyve suyu.
İçecek diyelim. Her şey olabilir yani.
Ya meyve suyu. Az evet olabilir aslında yani. Kutunun içine her şeyi sığdırıyorlar yani.
<laughs> Bence ayakkabılarını da gösterelim bebeklerimizi.
Burada da teleskop var bir tane. Çıkmıyor bu. Şuraya gösterebilir misin? Burada bir tane teleskop var. Buradan dışarıyı falan uzakları gösteriyor. Bayağı bir güzel. Böyle bakıp bakıp uzaklara bakabilir Chelsea. Bunlar da düşmüş ya.
Ben bu bebeği oynatacağım. Burada iki tane bu şekilde kulağı var. Ve ayakkabıları bu şekilde. Bu şekilde de çok güzel bir şekilde kıyafeti var. Yüzünde de bu şekilde böyle bir küçük bir makyaj var.
Ben de bunu oynatacağım. Bu da benim bebeğim. Bu Chelsea yani. Aslında yani biz bunu internetten sipariş ettiğimizde bu da bunun içinde çıktı zaten. Bu verildiğinde zaten içinde bu da oluyor. Yani bunlar bunun bebeği.
Bir şey diyeceğim.
Yani oradaki maskeler en çok buna uyuyor yani. Bunun için olduğu için. Yani.
Etekleri acaba çıkartıp şuraya mı koysak? Raflar çok boş durdu.
Yok ya, etekleri niye çıkarıyoruz? Havuza mı gidiyorlar? <laughs> Maya gibi olur o zaman.
Bence yani ayakkabılarla da hani uyunmaz yani.
Yok ya. Gerek yok. Uyusunlar bunlar.
Bir şey diyeceğim, tutmuyorum. <laughs> Ben önlem olsun diye tutuyorum. <laughs> Çok güzel.
<laughs> yirmi dört saat sonra.
Bence ne yapalım biliyor musun? Diğer şeyleri de alalım. Diğer şey dediğim yani...
Niye? Anam bunlar tatile gitsin.
Aa, mantıklı.
İçinde satranç şeyleri var olsun. Bunların şimdi ee,
Hmm. Şöyle iki tane hayvanları olsun.
an, aa evet, ked, kediler değil, kedi ve köpek.
Kediler. <laughs> Aslında burada bir kulüp, kulübe var. Onun için özel bir hayvan var. Onu nereye koymuştuk biz Fulya? Neyse, onun yerine bunları kullanırız. Aa Fulya, sen kanadını da taksana.
Kanat mı? Ha, ama bu birazcık yani.
Hı hı.
Tamam. Bir takayım.
Gel. Dur.
Arkadaşlar bu da kanadım.
Evet.
Arkadaşlar kanadım güzel mi? Yani bence güzel ama yani sizin fikrinizi bilmiyorum tabi. Yani bence güzel.
Fulya, bir şey diyeceğim. Bunun içindekileri şuraya süs olarak böyle koyalım mı?
Ama kaybolabilir ya.
Yok, kaybolmaz bence.
Tamam olur.
Tamam.
Zaten aralarında boşluklar olsun ki düşürmesinler birbirlerine.
Ha, aynen boşluklar olsun.
Zaten bunları sallandırmadıkça bir sıkıntı olmaz.
Arkadaşlar burada tabii bizim kanadımız. Ne kadar çok işlem gördünüz siz zaten gördünüz.
<laughs> Ya.
Mesela arkadaşınıza böyle kulak yapabilirsiniz. Kanat takabilirsiniz. Aslında bunu eğlence amaçlı kullanabilirsiniz. Doğum günlerinde kostüm olarak kullanabilirsiniz. Serinlemek için kullanabilirsiniz.
Arkadaşınızı sinir... Arkadaşınızı bu şekilde yaparak sinir etmek için kullanabilirsiniz.
Evet. Birçok amacı var yani. Siz hangisini kullanırsınız?
Zarı bence bunun içinde bırakalım. Zar kaybolabilir.
Aynen kaybolabilir.
Toka? Toka koyalım mı şu şekilde süs yerine?
Hayır. Bu toka özel bir toka.
Dünyanın en özel tokası. <laughs> Bunu da şu şekilde.
Barbie'nin doksan bin milyar liraya aldığı toka.
Aynen. Çok güzel. Ama masayı buraya mı koyalım yoksa buraya mı koyalım?
Ama ya yarım bu.
Tamam.
Orada daha güzel bu.
Ama bir şey diyeceğim, kapı açılmıyor. <laughs> Dünyanın en mantıklı şeyi. Hani şöyle bir şarkı var ya, bu binanı yapan usta inşallah olur hasta. Biliyor musun o şarkıyı?
Hı?
O şarkıyı biliyor musun? Tamam, bilmesen zaten ne biliyorsun ki ya.
Sakın o şarkıyı söyleme çünkü telif falan alabilir yani.
Evet, alabilir.
Evet.
Ama zaten hiç kimse duymadı, boşver.
Emin misin?
Eminim.
Aa, yok ya.
Dur hadi. Hadi oyuna başlayalım.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Bence bunları şeye koyalım. Şu şekil. Bu erkek mi kız mı?
Erkek diyorum ben ama yani kız olabilir ne bileyim ben.
Yüzünde iki bin ton makyaj varken <laughs> erkek nasıl diyebiliyoruz bilmiyorum. Evet, şimdi o zaman biz oyuna başlayalım.
Anne de bile o kadar makyaj yok.
Harbi ha. Hadi o zaman şimdi bunları...
Bir onun yüzüne bakın, bir de şunun yüzüne.
Bunlar arkadaş olarak oynamak için gelsinler.
Bir de rujunu en son tonda sürmüş ya. Nasıl bir şey? Buralarına mavili mavili makyaj.
Bence
Bunda bile yok ya. Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir mantıktır bu?
bunları ilk önce bunlara da bir ev kuralım. Bunlar da buluşsunlar, böyle oyun oynasınlar.
Komşu. Ha evet.
Hadi gel. Bunlara da bir ev kuralım. Hatta bak bunun kardeşi olur bu. Saç renkleri falan aynı.
Aa evet. Doğru.
Kardeş kardeş olur.
Hadi o zaman biz bunu da kuralım. Arkadaşlar şimdi sizlere bay bay diyelim, yoksa e, video çok uzun olur. Biz bunları oynarken sizlere tekrardan çekeriz.
Arkadaşlar bir de benim saçımı gördünüz mü şimdi şimdi? Topuz yaptım iki tane. Doğum, sırf doğum günüm için. Ve yani bu videoyu da yani birazcık da bunun için çektik yani. Saçlarım da güzel oldu yani. Şimdi sizi doğum günü karelerimle baş başa bırakıyorum. Biz oynamaya devam edeceğiz. Hepinize bay bay.
Bay bay.
Boşu boşuna mı kıyıp?